Selamünaleyküm reis.
Aleykümselam abi.
Reis, seninle röportaj yaptık. Bir başlık koydum. Dedim ki şeriatçı gençten
Şeriatçı gencin röportajı paylaşmaya korkacaksınız gibi bir başlığı vardı.
Müslüman şeriatçı olmak zorunda mı?
Tabii ki zorunda. Elhamdülillah Müslümanım diyorsan, hırsızlık yapmıyorsan, kul hakkı yemiyorsan, kimsenin hakkına ya da şahsına tacizde tecavüzde bulunmuyorsan ve tüm bunları Allah korkun için yapmıyorsan sen zaten şeriatçısın. Şimdi buradaki şeriat kavramı adam asmacı, adam kesmeci değil. İslamiyet'in müminlere emrettiği kuralları yerine uygulayan adalet sistemine şeriat denir. Yani bu noktada işte şeriat adam kesiyor, adam asıyor, parmak koparıyor, kol koparıyor falan, bu kadar abartacak bir şey yok. Kaldı ki senin adalet sistemin, yani şu anki adalet sistemi çok yerinde bir adalet sistemi mi? Ya baklava çalan adama 15 sene veriyorlar. Affedersiniz 14 yaşındaki Diyarbakır'da biliyorsunuz haberlerde çıktı bu da. Yarı zihinsel engelli çocuğa tecavüz eden adam iyi halden 6 sene hapis cezası yiyor. Şimdi elinizi vicdanınıza koyun da söyleyin derim ben de size. Hangi adalet sistemi daha makbul? Adalet sistemini eleştirmeden önce kendi adalet sistemimize bir bakmamız lazım abi evvelden. Ondan sonra yorumlamak lazım. Tabi bizim milletimiz biliyorsun bu akıllı telefonların klavyesinden ya da o parmakların altında duran büyük klavyelerden asıp kesmeyi çok sevdiğimiz için bu tarz yorumlar yapmışlar. Ben 27 yaşındayım. 27 yıldır anne ve babama yaşatamadığım mutluluğu yorum yapan abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz dualarıyla güzel süslemişler. Annem babam çok onlara oldu. Allah hepsinden razı olsun. Birliğimizi, dirliğimizi bozmasın inşallah.
Bir Müslüman şeriatı inkar etse ne olur?
Abi şeriatı inkar eden haşa ve kella Allahu Teala'yı inkar eder. Video üzerinden yapılan yorumlardan devam edeyim. Kadın hakkıyla ilgili mesela bir şeyler yazılmış. Şimdi Allahu Teala ne diyor biz erkeklere? Biz kadınları size bir lütuf, bir hediye olarak gönderdik. Şimdi buradan neyi anlarız biz? Demek ki kadın bize emanet, Allah'ın bir lütfu. İslamiyet şunu emreder. Kadınlarınıza iyi davranın. Onları merhamet kanatlarınızın altına alın. Örnek veriyorum, evinize gelirken boş gelmemeye gayret edin. Geldiğiniz vakitte hanımlarınıza ikram edin. Sonra ne diyor? Bu kuvvetli bilgidir. İlk çocuğu kız olan fakirlik çekmez. Haliyle hanımını memnun eden cehennem yüzü görmez. Kadına ne kadar büyük değer veriyor burada. Bize de ne yapmış? Allahu Teala güç nasip etmiş. Demiş ki benim size emanet ettiğimi koruyup kollayın. Ya sen erkek adamsan yapman gereken şey bak ne kadar basit. Allah rızası için helalinden çalış. Evine bak. Ailene bak, hizmet et. Kadının vazifelerine bak. Çamaşır yıka, bulaşık yıka, çocuk doğur. Adamın anne babasına bak, kendi anne babasına bak, hizmet et. Bir de akşam adam geliyor, adama hizmet et. Her gün yemek yap. Bir de şimdi günümüzde tüm bunları yapmakla beraber bir de kadınlar çalışıyor. Evine maddi destek oluyor. Biz ne yapıyoruz? Belki helalinden rızkını arayan kadın gün içinde çalışırken milletin haşa hanımına kızına bakıyoruz. Şimdi bu ne kadar adil?
Bu yanlış. İşte İslamiyet buna izin vermez.
Şimdi bir kadın çocuğuna bakmak zorunda değil. Kendi çocuğu bile olsa. Dese ki beyine, bey sen bir bakıcı tut. Evi temizlemek zorunda da değil.
Özür dilerim, doğru.
Neden zorunda değil? Neden zorunda değil? Çünkü İslamiyet ona bir emir vermiyor.
Doğru.
Zorunlu kılmıyor.
Doğru.
Ama nasıl bir zorunlu kılıyor? Eşini memnun edeceksin.
Hı hı.
O eğer o ihtiyacını görmek istediğinde onun yanına gelmek zorundasın.
Evet, doğru.
Ha, bazıları diyecek ki işte ben onu hep dinlemek zorunda mıyım? Adam zinaya gittim mi sen beni niye aldatıyorsun diye dedim mi adama ne olacak? Bu adam canı istedi. Yani tamam, her şeyin bir kuralı var. Temizken yaklaşın diyor.
Evet.
Oraya amenna. Ama şimdi hiçbir şey yok ortada. Başını ağrımıyor, hiçbir yerini ağrımıyor. Kocan istiyor. Kocan azınca ne yapacak? Sokağa mı çıkacak adam? Birisi hanımını yolladı hocaya. Dedi bir feyiz alsın ki gidip dinlesin. Hani biz de yararlanalım çünkü evde bizim için daha güzel, mutlu olur dedi. Bu bir gitti hoca efendiye, bir dinledi. Ondan sonra eve geldi. Bey dedi, ben dedi bu saatten sonra senin dedi çamaşırlarını yıkamıyorum. İyi dedi. Çocuğuna da bakmıyorum dedi. Kendin dedi bir bakıcı bul. Başka dedi ne yapmayacaksın hanım dedi. Evdeki işlerini hiçbirini yapmıyorum artık dedi. Benden paso.
Evet.
Nereden aldın dedi bu fetvayı. Hoca söyle dedi. Tamam dedi, senin öyle bir hakkın varsa benim dedi biliyorsun dedi Allah-u Teala 2, 3'ü, 4'ü helal etmiş.
Ben de 2-3'ü alayım dedim.
Ben de 2 almak istiyorum dedi. Tamam dedi bey, ben bir şaka yaptım dedi. Yani şimdi buna dönmeyelim yani.
Sen hanımını ne kadar mutlu mesut edersen eminim bizim hanımlarımız da eşlerini o kadar mutlu mesut eder. Yeter ki insanların kalbinde Allah sevgisi olsun. Yaptığımız işi Allah rızası için yapmaya gayret edelim. Otomatikman zaten her şey güzel olacaktır. Şimdi bizim namazla alakalı söylediklerimize ilişkin bazı şeyler de olmuş.
Söylediğin namazla alakalı.
İnsanın edebi bozuk olabilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsun sahabe-i kiram soruyor. Diyor ki işte Müslüman zina eder mi? Peygamber Efendimiz diyor ki gaflete düşer, nefsine uyar yapar. Sonra geliyor diyor ki hırsızlık yapar mı? Diyor ki nefsine uyar, bir hataya düşer, onu da yapar. Peki diyor yalan söyler mi? Kella diyor. Yani hayır. Kesinlikle yapamaz. Yalan söyleyemez. Şimdi biz burada niye bunu söyledik? Şimdi namaz kılan bir insan o temizlikle, o titizlikle şöyle Allahu Teala'nın karşısında şöyle dimdik durup Allahu Ekber. Şimdi bu hareket sadece tekbir anlamında değil. Aslında burada şunu da biz Allahu Teala'ya ispatlamaya çalışıyoruz. Ya Rabbi bak ben bütün dünyayı elimin tersiyle şu an ittim. Şu an senin yanındayım Allah'ım. Şu an bir tek seninleyim. Şimdi Allahu Teala bunu neden bize farz kılmış? Kulluk istiyor senden. Bak abi bize 24 saat vermiş, doğru mu? 24 saat. Bunun sadece bir saatini bizden geri istiyor. Neden? Bizi cennetine sokmak için, bize azap çektirmek ya da bizi yakmak değil. Allahu Teala bizi bunun için yaratmadı. Bize diyor ki ya 24 saatin bir saatini bana ver. Ama biz ne yapıyoruz abi? 1500 lira 2000 lira maaş veriyor diye en az 10 saat 11 saat Allah'ın yarattığı kula haşa ve kella kulluk ediyoruz. Patron çağırıyor. Efendim buyurun. Sen bugün niye geç kaldın? Ya trafik vardı. Ya Allahu Teala sana diyor ki sabah namazını kıldın mı?
Yok. Niye? Uyudum. Niye? Sen bunun için mi yaratıldın? Hayır. Şimdi namazı niye sevelim diyoruz biz abi burada? Ya namaz kılan bir insanın edebi, ahlakı çok güzel olur. Çünkü namaz insanı düzeltir, terbiye eder. Biz burada namazı anlatmamızın sebebi bu. Sonra Allah Resulü. Abi bak biz öyle bir Resulün ümmetiyiz ki. Elhamdülillah, elhamdülillah. Ahirete intikalinde Fatıma annemiz yanına geliyor. Peygamber Efendimiz çağırıyor onu. Geliyor, kulağına bir şeyler söylüyor Fatıma annemizin. Fatıma annemiz ağlamaya başlıyor. Sonra bir zaman sonra, bir 10-15 dakika sonra takriben tekrar eğiliyor. Bir şeyler söylüyor, yine fısıldıyor. Fatıma annemiz gülümsemeye başlıyor. Sonra sahabe bunu merak ediyor. Diyor ki ya Fatıma, Allah Resulü sana ne buyurdu da sen önce ağladın sonra güldün? Fatıma annemiz diyor ki bana öleceğini söyledi. Babamdır, dayanamadım ağladım. Peki diyor neye güldün? Diyor ki bana dedi ki benden sonra da sen geleceksin. Ben de ona güldüm. Sonra Sıddık Ekber Efendimiz, Ebubekir Sıddık Efendimiz radıyallahu anh onu kabre koyarken bakıyor, dudakları titriyor mübareğin. Eğiliyor, ümmeti ümmeti diyor. Ki bu sırada Azrail aleyhisselam ona gelip diyor ki beni Allahu Teala gönderdi. Şimdi bu çok uzun bir menkıbe olduğu için kısa kısa anlatıyorum. Diyor ki gök hazırlandı, melekler safa dizildi ya Resulallah. Rızan varsa ben emaneti almaya geldim. Diyor ki bana ümmetimden haber ver. Abi bak bizi hiç görmemiş ha. Ya bizi hiç görmemiş yani. Bak bizi nasıl seviyor ya. Yani gökyüzü hazırlanmış, melekler safa dizilmiş, onu beklerken o diyor ki bana ümmetimden haber ver. Yaklaşık 3-4 defa gidip gidip geliyor Azrail aleyhisselam. Diyor ki ya Resulallah kalbinde hardal tanesi kadar imanı olan cehennemi görmeyecek. Allah Resulü de diyor ki tamam al emanetini. Sen böyle bir Resulün ümmetisin. Seni böyle seven peygamberin ümmetisin ya. Biz abi ne yapmaya çalışıyoruz ben anlamıyorum. Ya sen neyi sorguluyorsun ya? Yok işte namaz kılmakla bilmem ne olur mu? Yok işte önce insan olalım. Müslüman olacağız abicim. Bak gel benle. Ne olduğunun hiç önemi yok. Kürt müsün, Laz mısın, Çerkez misin? Hiç önemi yok. Gel bir omuz omuza duralım şöyle bir Allahu Teala'nın karşısında bir dikilelim ya. Diyelim ki ya Rabbi biz geldik ya. Bizi kabul et ya Rabbi diyelim ya. Abi bak aşk, en güzel aşk seccadede yaşanır ha. Bak Kabe'ye doğru dönersin. Tekbirini getirirsin, ellerini bağlarsın, işte aşk o zaman başlar. En güzel haz verdiği yerde secdedir. Ya Allahu Teala diyor ki iste, para mı istiyorsun iste. Razzak olan Allahu Teala değil mi? Korkuyor musun? Gel, gel yardım edeyim diyor.
Bazıları diyor ki o namaz kılanlarda ne bozukluklar var.
Evet.
Onlar namazları kılıyorlar ama çok yanlış işler de yapıyorlar. Ne diyeceksin?
Çalışıyorsunuz. Adama dediniz ki ben 5 vakit namaz kılıyorum patrona. Dedi ki tamam izin var. Biz de Müslümanız dedi. Şimdi sen bakıyorsun dükkana mal gelmiş. Şimdi o malın taşınması lazım. Geliyorsun Allahu Ekber. Şimdi sen namazı Allah için mi kıldın?
Şimdi ya sen bu adamın namazıyla bütün ümmeti Muhammed'in namazını nasıl bir araya getirirsin ya? Ya sakallı bir tane adam halay çekiyor. Sizin gibi böyle abilerimiz sünnet sakalı bırakmış abilerimizin hepsine aa bak sakallı halay çekti. Ya Müslüman eğlenme hakkı yok mu? Ya bunlar yani ne zannediyorsunuz siz Müslümanlığı? Tabii ki Müslüman da eğlenecek. Müslümanı ama belirli şartlar haricinde. Hatırlarsınız, siz bilirsiniz. Sahabe-i Kiram Efendimiz cenkten dönüyor, savaştan dönüyor. Annelerimiz de karşılamak için ne yapıyorlar? Perde çekiyorlar. Tefle eğleniyorlar. Zılgıt atıyorlar. Ömer Efendimiz hiddetleniyor. Radıyallahu anh diyor ki ne yapıyor bunlar? Allah Resulü kolundan tutuyor, diyor ki ya Ömer bırak diyor, eğlensinler. Neden? Çünkü arada perde var. Namaz kılan bir adamın yanlış hareketi var diye bütün ümmeti Muhammed aa bak görüyor musun işte namaz kılanlar böyle diyemezsin. Tamam sen kıl o zaman. Sen huşuyla kıl. Böyle kıl doğru düzgün. Biz de diyelim ki ya adama helal olsun.
Benim diyor kalbim temiz.
Abi şimdi Allah-u Teala ne diyor? Orada biz yarattık. Biz yaptık. Ya koskoca kainatı yaratan Allahu Teala ayetinde biz derken sen ben kimiz ki ben diyoruz ya. Benim kalbim temiz. Kime göre? Sana göre mi, bana göre mi? Kime göre abi? Fecr suresinde olması lazım. Orada buyuruluyor, diyor ki biz diyor kullarımıza verdiğimiz zaman Allah bana verdi der. Sonra onlara verdiklerimizi alıp sınadığımız zaman da Rabbim beni önemsemiyor der. Şimdi burada nereye geliyoruz? Şems-i Tebrizi'ye. Ne diyor mübarek? Diyor ki sen iyi gününde Rabbim dersin de Allah kötü gününde sana kulum demez mi? E sen şimdi varken o ne güzel yan gel yat. En ufak bir sıkıntıya ayağın taşı takıldığı zaman Allah bana niye böyle yaptı? Haşa ve kella. Böyle bir şey yok. Allah'ın bizim namazımıza da ihtiyacı yok. Ki zaten 5 vakit namaz Allahu Teala için hiçbir şey. Yani ben bir alim değilim, hoca değilim. Allah'ın yarattığı basit aciz bir varlığım, bir paçavrayım ben. Benim bir önemim yok abi. Bizim burada derdimiz ne? Ümmetle bildiklerimizi, nacizane öğrendiklerimizi paylaşmak. Allah için evlenmeye niyet ettiğinizde, sizinle de Allah için evlenecek bir eşiniz olduğunda Allahu Teala o eve bereket yağdırır. O eve güzellik yağdırır, rahmet yağdırır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şerifinde ne buyuruyor? Diyor ki karı koca evlerinde oturur iken el ele tutuştuklarında bütün küçük günahları parmaklarının arasından dökülür. Biz gün içinde çalışıyoruz, günah işliyoruz. Ama eve gelip hanımımızı memnun etmek için ona güzel sözler söylesek, ona güzel ikramlarda bulunsak, onun rızasını kazanmak için çaba göstersek, belki de Allahu Teala sırf o hanımımızın memnuniyetinden dolayı bizi cennetine sokacak. Hanımlarımız bize emanettir. Hanım berekettir. Kadın İslamiyet'te çok önemli bir yer taşır.
Cennet bile bir kadının ayaklarının arasındadır.
Ama şimdi bazıları da diyor ki ya ben şimdi güzelliğimi sergilemem lazım. Hatta bir tane geçen günlerde pankart gördüm. Ya şey benim dedi, istediğim kadar belletirim dedi. Mal benim diyor, sana ne oluyor diyor. Ne karışıyorsun benim diyor.
Alan razı veren razı muhabbeti diyor.
Evet.
Abi ben de orada şunu söyleyeyim o zaman. Yine ben Hazreti Ali radıyallahu anh'dan bir örnek vereyim. Diyor ki kadının namusu tesettürü, erkeğin tesettürü de göz kapaklarıdır. Şimdi şöyle düşünün.
Şimdi kadın tesettüre girdi. O da bakacak mı sağa sola? Bu demek mi oluyor?
Yok, şimdi önce tesettür zaten o kapanmak dediğimiz kapanmak kısmı bir yerleri kapatmak değil sadece. Kapanmak nedir? Allahu Teala'ya teslim olmaktır. Sen önce teslim olacaksın. Bir kadınsın, genceciksin ve evlisin, evlilikten örnek verelim ya da bekardan örnek verelim. Şöyle yapsan, Allah'ım ben senin bana verdiğin güzelliği yalnız benim nikahıma nasip edeceğin adamla paylaşacağım dedin. Ve dışarıya çıktın, geziyorsun ya da alışveriş yapıyorsun vesaire ama hiçbir erkek dönüp sana bakmıyor. Neden? Sende öyle güzellikler var ki adamlara göstermiyorsun. Eşin de bir an önce eve gelip o hanımının güzelliğini yaşamak istiyor. Şimdi sadakati kurtardın mı? Şimdi şöyle düşünün, hepimiz erkeğiz. Baktığın zaman benim böyle bir hanımım olsa ben dışarıdaki karıya kıza bakar mıyım affedersin? Neden bakayım abi? Beni evde zaten mücevher bekliyor ya. Beni evde bekleyen bir mücevher var. Dışarıdaki affedersin çamura bulanmış altına ben niye bakayım abi? Dolayısıyla biz kadına güzel değer vermemiz lazım. Kadınlarımızın da Allah'tan korkarak, Allah'a sığınarak yaşaması gerekiyor. Kendilerini sadece bir erkeğe ait hissetmeleri gerekiyor ve güzelliklerini yalnızca o erkekle paylaşmaları gerekiyor ki o güzelliği yaşasınlar abi.
Ama ben tatmin olamıyorum diyor bir erkekle.
Ona tek dileğimiz ölmemesi abi. Çünkü o kabrin altına girdiği zaman onu doyururlar Allah'ın izniyle.
İnsanın nefsi azgın olabilir.
Bunu düşünmesi lazım.
Peygamberimiz ne öneriyor burada? Ya evlenin diyor, oruç tutun, durumunuz yoksa.
Evet. Ya aslında abi orada da olay ne biliyor musun? Yine namaza geliyoruz bak. Şimdi sen abdestli olsan, namazını kılıyor olsan buna özenmezsin. Çünkü niye? Nefis terbiye oluyor. Şimdi sen zaten nefsin istediği her şeyi yapıyorsun. Namaz yok, niyaz yok. Ezan okunduğunda en büyük saygın müziğin sesini kısmak. Bu kadar. Hiçbir saygın sevgin yok. Şimdi ne yapacak şeytan? Şimdi nefis zaten istediklerini yaptırıyor. Geriye ne kalıyor? Büyük günahlar. Allah'ın en sevmediği şeyler. Buna teşvik ediyor seni. Oyuna gelme Müslüman ya. Düşme yani, bu tufaya gelme abi.
İslam'ın manası ne?
Allahu Teala'ya teslim olmaktır. Ya Rabbi beni sen yarattın, ben sana aidim. Ancak sana geri döndürüleceğim deyip buna göre yaşamaktır. Abi son olarak şunu söyleyeyim yine kaba bir tabirle. Fazla fırıldak olmaya gerek yok. Doğduğunda ebe ilk tokadı nereye atıyorsa imam da pamuğu oraya tıkar öldüğünde. O yüzden abi Allahu Teala'ya kul olmaya gayret edelim. Gerisi zaten kendiliğinden gelecektir.
Şeriatın manası ne?
Abi şeriat, tekrar söyleyelim. Şeriat İslamiyet'in emrettiği, Allahu Teala'nın emirlerini kapsayan adalet sistemidir.
Kanunları yani.
Bravo. Yani burada Allahu Teala sen bir azgınlık yapmazsan, Allahu Teala'nın kızdığı bir ya da kızacağı bir hata işlemezsen şeriat sana hiçbir şey yapmaz. Şimdi şöyle düşün. Bak ikimiz de burada yaklaşık 20 dakikadır o ayaktayız.
Ya mübarek bir de <laughs> yan taraf uçurum.
Olsun.
Yani uçurumdayız şu an.
Biz tedbirimizi aldık, elimizden geldi kadar.
Fena bir uçurumdayız.
<laughs>
Rüzgar da esiyor. Tam kenarındayız yani.
Abi valla. Valla güzel oldu. Mübarek camimizi, cami şerifimizi de görebiliyoruz.
Evet.
Türk bayrağımız da dalgalanıyor yerinde. Allah onu indirmesin, ezanımızı dindirmesin. İnşallah namazımızı kılalım. Allah Resulü'nü sevelim. Onun sünnetlerini yerine getirmeye çalışalım. Hanımlarımıza güzel davranalım. Allahu Teala'nın emrettiklerini yerine getirmeye gayret edelim. Ya vallahi cennete gitmek, cehenneme gitmekten daha kolay ya. İnan cehenneme gitmek daha zor. Ahmet Mahmut Ünlü Hoca Efendi bunun hesabını çok güzel yapmış.
Cennet bedava, cehennem.
Cehennem parayla yani çok basit aslında. O yüzden inşallah eğer böyle bir boşluktaysak, bilemiyorsak bazı şeyleri de bir Allah dostunu ziyaret edelim. Elini tutalım inşallah. Onlar inanın sizi çok güzel yönlendirir. Bugün bilmediğiniz bir yere giderken bile ne yapıyorsunuz? Falanca köy nerede diyorsunuz, değil mi? Bir rehbere ihtiyacınız var. Dolayısıyla şimdi günümüzde büyük evliyalar, Allah dostları var. Bunların yolundan gitmek lazım. Bunları ziyaret edip elini tutmak lazım. Dualarla buluşalım. Bize dua etsin izleyen, dinleyen herkes. Allah hepsinden razı olsun şimdiden.
Bu video yayınlanacak.
Da yayınlansın.